Şimdi ülkedeki duruma bakarsak arkadaşlar, genel durum yaşananlar şöyle. Ülkede yakın, yani AKP'den önce yakında, çok yakında değil, 25 sene kadar oldu galiba. Başörtülü bacılarımızın başı açıldı. Sonra onlar gittiler Amerika'dan, parantez içinde belirteyim, Deccal'den yardım aldılar. Vay benim başımı açtın ha. Ben de senin kıçını açmazsam dediler. Ve dediklerini yaptılar. Çıplak arama olayı bu işte. Yani aşırı gittim be AKP'li. Üstelik başörtüsü de emir değildi. Tamam mı zengin Özlem? Ben de fakir Mehdi. <laughs> Evet. Sayenizde fakir olduk, evet. <laughs> Şimdi bu aşırı gitme. Ne diyor Rabbin sana Özlem? Zengin Özlem. Rabbin sana ne diyor? Sakın aşırı gitmeyin diyor, değil mi? Sen ne yapmışsın? Emir olmayan başörtüsünü çıkaran vatanseverlerin kıçını açmışsın. Suçlusun Özlem. Cezalandırılacaksın. Suçlusun. Evet, AKP suçlu. Tutuklayın. <laughs> Anlamadım ki kim kimi tutukluyor. <laughs> Savaş var zaten seneye. Parodi yapıyorum ben ya. Allah Allah. Hiçbir tanıyamıyor ki. Ben de parodiye vurdum işi. <laughs> Mehdi benim aslında, evet. Büyük Mehdi benim. Ama şaka maka yaptığın yanlış Özlemciğim. Tamam canım. Hata yapıyorsun. Mehdi'm ben. Gerçek Mehdi. <laughs> Evet, gerçek Mehdi benim ve seni kınıyorum. Senin emir olmayan başörtünü çıkarttı diye sen Allah'a inanan, başını örtmeyen ama yine aynı Tanrı'ya inanan insanların kıçını açamazsın. Suçlusun. Bunun bedelini ödeyeceksin. Burada olmazsa orada. Söyleyeyim yani. Çünkü başörtüsü emir değil, kandırıldın. Umur giysi demekti. Arapçayı değiştirmişlerdi, Kur'an'ı değiştiremeyince, anladın mı? Evet. Artık siz tabi emir sanıyordunuz. Belki ondan çıkarmadınız. Burada suçlu kimdir? Sana o Kur'an'ı yanlış çeviren, orijinal Arapçada çevirmeyen kimse suçlu odur. Atatürk'ün suçu yok orada. Atatürk'ün suçu yok.
O emir olmadığını belki de biliyordu, ondan yaptı. Atatürk'ü deyip geçmiyor, biliyor, araştırıyor. İnsanlara bu da biliyor. Hepsini biliyorlar maşallah. Ama Atatürk'e tapınmamaları gerektiğini de ben söylüyorum işte. İşte orta yol bulacağız, toparlanacağız. Atatürk de iyileşecek, AKP de iyileşecek. Nasıl olacak bu? Doğru bilgiyle, doğru Mehdi'yle. Son Mehdi. Ha bak, bak kanama şurada galiba şey sızıntı. Ne? Evet, burnum akıyor, evet. <laughs> Hormoncu liderin yapıyor Özlemcim. Hı? Artık savunma adamı. Gerçek Mehdi benim, onu Mehdi sanma. Tamam, beni savun, beni. Başörtünü de çıkarabilirsin istersen. Opsiyonel yani, takmayabilirsin. Cilbap emir, başörtüsü değil. Cilbap da pelerin falan mı ne demek, şal falan öyle bir şey diyorlar. Tam sözlükten bakarsın, ilk harf sözlükten. Bu kadar. Başörtüsü emir değil, AKP hormoncu, terörist, demokrasiyi bitirdi, ülkeyi Afrika Cumhuriyeti yaptı. Erdoğan kötü biri olmuş. Diktatörleşmiş, firavunlaşmış. Erdoğan'ı terk edeceksin Özlemciğim. Gerçek Mehdi benim, bana itaat et ve hemen AKP'yi terk et. Erdoğan'ı terk et. Bana biat etmedikçe yanında durma. Tamam mı? Hı. Evet, bu kadar Özlemciğim. Başörtüsü emir değil. Çıkarabilirsin istersen. Hı? Hoşçakal.